Merhabalar sevgili yengeçler. Efendim Temmuz ayını konuşuyoruz. 2025 yılı Temmuz ayı. Şimdi tabii ki en güzel haber, bir yıl boyunca Jüpiter burcunuzda olacak. Mutlaka ve mutlaka bundan faydalanmanız gerekir. Benim güzel kardeşim Erkan. Efendim şimdi şurada ne var biliyor musunuz? İş anlamında, kariyer anlamında Neptün ve Satürn retro yapıyor. Şimdi varsa işle ilgili, iş konularıyla, anlaşmalarla ilgili bakın. Varsa bir hatalar, burada düzeltmeniz gereken bir süreç var. Bu size bu Satürn'ün ödülünü alabilmek için varsa bir hata bu retroda, çünkü bu ay Neptün'le Satürn, belki daldınız, hayal ettiniz, hayal ederek bazı yanlışlara yelken açtınız. Tamam, kariyer, insanların önündeki kariyeriniz ve statünüzle ilgili konuşuyorum. Jüpiter size faydasını sağlayacak ama Satürn de şöyle bir şey yapacak. Diyecek ki sen işte şöyle bir hata yaptın, böyle bir tağşiş yaptın, böyle bir efendim insanları yanılttın, daha olumsuz şeyler yaptın. Onun için şimdi sana mühlet tanıyorum. Bu mühlet, hani karma, Satürn'ün karması diye bir video yaptım ya. İşte tamam, şimdi karma zamanı. Kim ne yaptıysa bakın geliyor, dönüyor ve onu buluyor. Burada bu yüzden bu fırsatı değerlendirmenizde fayda var. Varsa bir hata, varsa bir almanız gereken bir sorumluluk almadınız, alın, düzeltin. Hatanızı düzeltin ki bu kariyer konuları tekrar gündeme gelip başarı sağlayabilirsiniz. Şimdi her insan kendini bilir. Hani ne yaptığını kendi bilmez mi insan? Ben burada hata yapmıştım. Ben burada yalan konuşmuştum. Ben burada yalan söylemiştim. İşte efendim şunu yapmamam gerekirdi. İş ve kariyer konularını konuşuyoruz. Şimdi Jüpiter evinizde ama Uranüs de 7 Temmuz'da 12. evinize yerleşiyor. Şimdi efendim 12. evi biliyorsunuz sevmem. Ama sizin için bir hazırlık evi. Sürprizlere hazırlık. Bunlar olabilir. Burada 12. evde Uranüs'ü ben deneyimledim. Köklere dönüş, aileye dönüş, hicret, bir yerden bir yere taşınma, uzak yollara taşınma, uzak yollara gitme.
Gizli düşmanlar. Düşmanların ne kadar çok, ne kadar az. Yani bunları deneyimlemek. Ancak şimdi bu tabii ki bu 1-2 ay içinde olacak bir şey değil. Bu Uranüs çünkü 7 yıl aynı yerde kalıyor. Şimdilik prova gibi geliyor. Efendim ikizlerde oturuyor. Ondan sonra tekrar boğaya dönüş yapıyor. Ondan sonra da 7 yıl bunun sürprizleri. İyi sürprizler, olumsuz sürprizler. Dediğim gibi çok güzel sürprizler de alabilirsiniz. İnsanoğlu yaptıklarının karşılığında olumlu olumsuz sürprizler alıyor. Karmaya maruz kalıyor. Şimdi efendim 10 Temmuz'da bir dolunay var. Dolunay da Oğlak'ta. 7. eviniz. Şimdi evle ilgili yenilikleri aydınlatıyor bakın. Önemli. Şimdi nasıl aydınlatıyor? Bitmesi gereken bir ilişki varsa, bir evlilik varsa bitiyor. Yok. Bitmesi gerekmeyen şeyler varsa. Şimdi nişanlılık devresi de bitebilir. Yani bu da bir bitim. Evlenirsiniz. Nişanlılık bitti, evleniyoruz. Söz bitti, nişanlanıyoruz. Ya da artık dayanamıyorum, tamamen tersi ayrılıyorum. Şimdi efendim herkesin hikayesine göre. Yani işte hadi ben ayrılmadım ne olacak şimdi? Değil işte öyle. Yani şeyi tam olarak çözmek düğümü. 7. ev eşle ilgili yenilikler, evlenmek, ayrılmak, ortaklarla sorun varsa bu Jüpiter'de, bakın Jüpiter'de büyütür sorunu. Şimdi şans verir mi? Verir. Büyük şans verir mi? Büyük şans verir. Ama ortada bir şanssızlık, bir anormal bir durum varsa o zaman da olayları büyütür. Hani dediğim gibi ayrılığa götürür. Bu yüzden burada da efendim ne yapmamız gerekiyor? Pragmatik düşünmek. Kendim, önce kendim önemliyim. Kendim önemli olduğum için de kendimle ilgili, çünkü benim evimde Jüpiter. 12. evde de hareket var. Uranüs geldi. Gizli düşmanlar da devrede. Efendim kariyer evimde de bazı retrolar var. Çok ama çok dikkat, pür dikkat. Yani yengeç sağduyusuyla, efendim sezgisiyle falan bu olmaz. Sezgiyle idare etmiyoruz bu süreci. Efendim 17 Temmuz'da Merkür Retrosu var. Bu retro epey önemli bir retro. Niye? Her zaman şey demiyor muyum? İşte 3 gün önce, 3 gün sonra, bir hafta önce, bir hafta sonra falan. Şimdi burada bu retro Aslan Burcu'nda. Efendim etkileri Ağustos'un son haftasına kadar devam edecek.
Şimdi Ağustos'un son haftası dediğimiz zaman, Aslan Burcu dediğimiz zaman sizin mal eviniz. Yani mal evinizde bir retro var ve güçlü bir retro var. Aslan yeni bir mal, iş, finansla ilgili konuları gündeme getirecek. Bütçeye dikkat edin. Çok para gelebilir bakın. Aslan vericidir ya. Peki şimdi nasıl daha çok kazanırım derken efendim kazandığınızı da harcayıp harcamalara dikkat. Bunu baştan bir söyleyeyim ben. Olur mu? Harcamalara dikkat ettikten sonra burada bir sorun kalmaz. Nasıl olsa kazanıyorum diyorsanız bir de güzel bir fedakarlık yaptıysanız, yorulduysanız, çok fazla emek harcadıysanız çok güzel kazanç kapıları açılabilir sevgili kardeşlerim. Efendim şimdi yine Aslan'da, şimdi Aslan'da hareket olduğu için zaten hani diyorum ki Temmuz ayı biraz netameli, savaşlara açık, ateşe açık, şeylere açık, bunlara hep açık bir zaman dilimi. Yeni ay yine Aslan'da. Şimdi efendim finansla ilgili sürprizler ne zaman? 24'ünde çok güzel bir haberci olarak geliyor size. Ben olsam efendim Merkür Retrosu'nun bitmesini beklerim. Ondan sonra yeni ayın hilalin çıkmasını beklerim. Finansla ilgili sürprizler. Satürn ve Neptün'le çok güzel etkiler alıyor efendim. O yüzden büyük fırsatlar sunar mı? Sunar. Mars'ın konumu sizi durdurmasın. Yeni ayla birlikte, yani 24 ile birlikte gerçekten de çok büyük güzellik var. Lütfen haberini unutmayın. Nasıl olumsuzları söylüyorsanız, anlatıyorsunuz dertlerinizi, böyle bir güzellik de oldu diye arayın lütfen. Allah'a emanet olun sevgili yengeçler. Hoşça kalın efendim.